Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Hay Day oynayacağız. Evet, başlıktan da gördüğünüz gibi Hay ve Day oynayacağız. Evet. Bir çiftlik oyunu. Ben yedinci seviyedeyim. Evet. Yani sizden önce de oynuyordum ben. Neyse, zaten iki üç gün önce oynamaya başladım. Ne? Ne diyor? Başarı durdurmayalım. Şimdi oyunumuza girdik. Bir dakika. Oyun kendine gelmesini bekliyorum. Geliyor, geliyor, geldi. Hadi gel. Gelmiyor. Lan gelsin. Aa. Bak şimdi oyun kendine geldi. Bak işte bu benim çiftliğim. Gördüğünüz gibi yedinci seviyedeyim. Şöyle göstereyim size. Şur, şunlar çok iyi ya. Şunlar şurada maden olacak yirmi dördüncü seviyede. Bakın. Bu ne? Bu ne? otuz üçüncü. Evet arkadaşlar, burada ben seviye atlatacak geliyorum. Sen ne istiyorsun bacım? Hayır, üzgünüm. Sen ne istiyorsun? Hayır, üzgünüm. Az varmış. Öncelikle. Evet, bakalım. E, bunu koyabiliriz. Evet, bunu koyalım. Gitsin, bu birazdan gelir. Şimdi tavuklara bakalım. Tavuklar açmış. Ah. Şunu şöyle ekersek bir tane daha fazla olurmuş. O yüzden onu ekelim. Süt toplamamız gerekiyor. Aa, bakın şurayı görüyor musunuz? Hadi onu alalım. Yes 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 yes. Bakın arkadaşlar. Bir dakika. Nerede? Az önce aldığımız şeyler bunları almaya yetiyor. Yani onları alabiliyoruz. Bence şunu alalım ama yani daha oraya seviyemiz yetmiyor. O yüzden en yakın kuyuyu açacağız diyebiliriz. Bakalım bakalım yakınlarda bir kuyu var mıymış? Yakınlarda bir kuyu yok ama şunları açabiliriz. Aa, sekizinci seviye olduk. Yeni bayağı bir şey var. Evet, tam da ihtiyacım olan şey de geldi. Bakın, durun göstereyim. Aa, burada değil mi? Bundan zaten ihtiyacım vardı. Bir de bundan ağaçları bununla kesebiliyoruz. Bir tane geldi. En yakın ağacı keselim. Elimize dibimize batan ağaç. Şu ağacı.
Sen değil ya. Şunu bir şuraya koyalım bence. Ee, e, ne rahat ediyor ki bu? Aa, bunu rahat edecek yere yok. Bir dakika. Ayarlayıp geliyorum. Bir dakika. Şu anda hallettim. Yani burayı kesiyoruz. Kesilsin bura. Evet, kesildi. Şimdi bunu buraya koyabiliriz. Daha da fazla yerimiz var artık. Evet, şu ağaçları da keseceğiz. Merak etmeyin. Alanı daha fazla yapacağız. Bakın iki tane vardı. Oha, şimdi dört tane var. Şimdi daha fazla olması için. Üf üf üf. Aferin bize bayağı bir kazandık yine. Aa, yine var bunda. Sizce kullanayım mı? Aa, boş ver gitse. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız? Ne yapsak? Ee, bu ne? Bu ne? Şimdi ben ne istiyorum biliyor musunuz mu? Buradan bana bana bu gelsin. Tüm kalbimle istiyorum. Bakalım geliyor mu? Dur ya. Hile yaparak açacaktım. Gelmiyor. Süt geldi. Ya of, bu ne ya? Neyse boş verin hadi. Şimdi bakalım satılmışlar mı? Ben çok ucuza verdim yani. Bulamazsınız bunları bu kadar ucuza. Kendime alsam olur mu? kırk beş kırk beş saniyeleri var. Şimdi hangi sipariş yetiştirsek? Ekmek fırında üretilir. Bunu da fırında üretilir. Bizim fırınımız bu. Ama buğdayımız yok. Bunun için her şey tamam. Ama yarım saat beklememiz lazım. yirmi iki saniyemiz kalmış. Evet. Şimdi ne yapsak, ne yapsak, ne yapsak? Hmm. En yakın bataklığı yeniden bir bataklık alak. Bataklıklar şöyle bakın. Bunları böyle patlatabiliyoruz bunlarla. Bu bence çok mantıklıydı. En mantıklı yaptığım çözüm oldu. Bence buradaki bataklık varsa buraya da şey yapalım. Çünkü genişlettiğimizde eğer elimizde o olmazsa ne yapacağız? Bakalım kaç tane bataklık şey yapma hakkımız kaldı. Bataklık kurtarma şeyimiz kaldı. Ona göre yaparım.
Ha, zaten yani şey yapılmıyormuş, şey yapılmıyormuş. Konuşma şeklime bakın Allah'ım yarabbim ya. sekiz tane olmuş. Daha fazla olması için dediğim gibi. Kaç dakikada? Fırın, fırın. Bunu da yine bunu koyamıyoruz. Bunu da koyamıyoruz. Bunun olmasını bekleyeceğiz artık. Şimdi şimdi ne yapsak? Nasıl alırız? beş verip yani beş elmas vereceğime bu üç ne? Hı. Teşekkürler. İstemez. Bu ne? İstemez. Bu ne? Kaç dakikası kaldı? Bu ne? Bu ne? Bu ne deyip duruyorum ama olsun. Şimdi evet her şeyin yerini değiştirsek nasıl olur ki? Her şeyi allak bullak yapsak. Bir dakika. Bunu şöyle yapalım mesela. Evet burası iyi. Burası iyi. Burası iyi. Burası iyi. Burası iyi. İyi oluyor bence. Var. Nasıl yok? Nasıl? Ama bence çok güzel oldu. Şimdi yanlarına da ekleyelim. Çünkü çok çirkin duruyorlar. Bakın tam oldu, gördünüz mü? Böyle yapacağız şimdi, buraya getireceğiz. Evet çok saçma oldu ama biliyorum ama olsun. Yani niye şimdi biz onu götürdük yeniden getiriyoruz? Niye? Zaten niye? Yalnız bunlara bir şey ekebiliyor muyuz? Bir dakika arkadaşlar, ben bunu da halledip geliyorum. Bu işi de hallettik. <gasps> Gitme buraya. on altı tane var. Evet. Evet arkadaşlar, şimdi bunu koyabiliriz yani. Yani bunu da koyabiliyoruz. dört dakikamız var. Bakalım hangisi az? Bu çok az. Bunu ekelim. Bu da az. Bunu da ekelim. Şunu da eksek fena olmaz sanki. Sanki bunu da fazlalaştırmanın vakti geldi. Evet. Bakalım burada yeni şey var mı? Yok. Bunlar bu tarladan olması lazım aslında. Domuz alı. onuncu seviyeye geleceğiz. Ondan sonra açılacak. Ve videolar ağırlıklı gelmeye başlar. Bakayım bu ne? Bu ne?
Hı hı. Mısır mı istiyorsun abi? Bu da on tanesini otuz altı lira diyor. on yumurtaya yüz seksen. Yani alabilirsin. Ha, bunlar kendisi yapıyormuş lan. Aa, bunlar niye bu kadar pahalı acaba? Acaba? Greg'de her şey çok ucuz oluyor ama. Greg'e gidelim. Bu ne? Yeni mi oldu onu? Hı, çok güzelmiş. Kıskandım şimdi bak. Bu ne? Lan? Ee, ha ha. Şunu da alabiliriz. Şunu da alabiliriz. Ondan sonra bunu da alabiliriz. Başka da hiçbir alt alamayız. Şimdi evimize dönelim. Ne istiyorsun? Anam Greg. Greg teşekkürler Greg. Greg Greg. Dı. Kendim mi alsam ki çok ucuza satıyormuş bunu fark. Ne istiyorsun abi? Ne istiyorsun abi yani? Ne istiyorsan bana söyle. Söylesene lan. Hı, deyip durma söyle. Söyle ne diyeceksen söyle. Adamı sinir etme. üç dakika bu. beş saniye sonra oldu. Ha ne var? Ne var bacım? Alabilir misin sence? Sahip olduğu kimmiş? Hayır üzgünüm. Ya da bir dakika bekle diyecektik. Neyse başla. Tamamdır. Devam ki. <clears throat> Üzgün üzgün. Sorry not sorry. Bu nerede yetişiyormuş? Şuna da bir bakalım. Patlamış mısır kabı açıldı mı? Ha, param yetmiyor. Bakalım başka ne? Bir de bunda varmış. Hmm. Bunu alabiliriz ama sonra. Paramız olduğunda para para. Paramız olduğunda. <clears throat> Ha, bu arada şuna bakmayı unutmayalım. Ucuz bir şeyler bulursak alırız. On burada on lira yani. İyi. Biz niye oraya geldik yeniden? Uf, yine mi? Yine mi? Boşver, Greg'in çiftliğine girip girip duruyoruz. Bu ne? Of, ne yapayım?
Evet, evet. Şu anda niye param? Niye yapalım ki? Şunu kesebiliriz. Şunu da kesebiliriz ama biz en yakındakileri, yani en göze batanı keseceğiz. En küçük ağacı bir de. Bu. Evet. En göze batan bence buydu. Başka da diğerleri hep büyük zaten. Şunları ikisi de yapabiliriz. Aslında şuradaki ağaçları kessek yani iyi olacak. Bakalım kesmişiz. İyi bari. Bu yirmi üç saniyede oluyor. beş dakika olurmuş. Biraz kaç tane var durum göremiyor. Hindi ektik. Aa, mısırlarım oldu. Ay koşun koşun mısırlarım oldu. Şunları da bir çek. Üf üf üf, iyi iyi. Yiyeceğiz biz bunları, kızartırız. Şundan da ekek. Azıcık daha bundan ekek. Tamam. on dört dakika olur. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. İnşallah sevmişsinizdir. Bu videonun part ikisi gelecektir. Yani gelecek, merak etmeyin. Hadi öptüm canlarım. Bu arada bu da olmuş. Hadi öptüm. Mucuk mucuk.